Ben Bertuğ Gaming'den Göktuğ.
Ben de Berat.
Bugün sizlerle yirmi bir Kale Savaşı videosuyla karşınızdayız. Bugün Kale Savaşı'nda F dalgasına meydan okuyacağız. F dalgasını göstereyim hemen size.
Hmm.
F dalgası.
Şu an en fazla F dörde kadar gelmişiz.
Yani F dörde kadar geldim.
Ee, bakalım siz alabileceğiz mi?
Çünkü biraz zor. Kahramanlarımı eğittim. Böyle asker askerlerim ve kahramanlarım duruyor. Ve başlıyorum arkadaşlar dalgaya. F ve başla.
F dalgasına başlıyoruz.
Evet, inşallah alırız.
İnşallah alırız. Bir deneme yapacağız değil mi?
Evet.
Ya bir çok güçlü ya.
Şey ara sıra böyle ya o kadar güçlü değil de bak böyle şeyler oluyor ara sıra.
Değil mi? Güçlü değil mi?
At adam mesela şu on bir levellik duvarı kırmaya çalışıyor. Onu kıramadığında yeniden başlatıp böyle yapacağız.
Tak yeniyorlar ya. Ben böyle şey seviyorum. Şu an burada düşünsenize Vlad Dracula var yani.
Abi alacaklar. Abi şu kahramanları alacak şimdi.
Kahramanlar yenecek de.
He, Dracula gelecek buradan. Çok akıllısın.
Of.
Keşke ölsen.
Dracula zaten özel gücü üç leveldi böyle. Yani bayağı alıyor.
Of abi orayı kırmasalardı çok güzel olacaktı.
Vlad Dracula çok güçlü bir kahraman. Şu an sadece kutsal savaşçı vardı bizi tehdit edebilecek.
Geri kalanını tamam.
Diğerleri zaten tekte alınıyor. Yani altmış levellik yani altmış levellik bir kahramanla bile rahatça alırdınız bir tanesini.
Geri kalanını aldık. Alırız.
Ve o nerede?
Al. E, aldık.
Ee, bir dakika.
He, aldık aldık tamam.
Evet tamam, şimdi almışız. F ikiye geçtik.
Yalnız bir savunmamız gitti.
F ikide bayağı kötü oldu.
O kötü oldu. O beş levellik savunma.
İyi ki oldu. Ee,
Oo tamam güzel, buradan geldiler.
tamam. Aa, at adam. Nar.
Oo Fat adam annen oraya gitti.
Tamam. on levelliği kırsa belki kır. Allah belanı.
Tamam. Tamam, Allah belamızı verdi şimdi.
Bırakalım istiyorsan. Hayır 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 hayır.
Hayır, bunun menzili giriyor oluyor. Oha.
Ne oldu?
O yok. Tamam bırak. Valla Onur orada kaldı.
Abi ya. Pes edelim mi? Evet, pes edelim.
Reset. Ya böyle şeyler olabiliyor.
O kötü ya.
Ben asker eğiteyim.
Hmm, küçük bir şey eğit.
Elmasla hızlandıracağım artık.
Elmasla hızlandırır artık. Ya canı çok olan bence robot eğit. Robotun canı çok ya.
Canım çok olsa da bir şey olmuyor.
Ama bir level. Robota keşke çok level bassaydı. Robottan sonra
Ya robot saldırılarda kullanmıyorum diye level basmadı bana.
ama yine de bütün kahramanları level basmak önemli. Devam ediyoruz arkadaşlar.
O kahraman değil.
İşte asker. Devam ediyoruz.
Hadi.
Bari bir dakika, başlamadan önce başlamadan önce kahramanlarımızı gösterelim.
Ne yapacaksın abi? Ya kahramanlar görüyor.
Evet. Hayır, levellerini.
yüz on bir.
yüz on bir level özel gücü dörtte on arkadaşlar. yüz yirmi level özel gücü aga yavaş gösterelim.
yüz yirmi.
yüz otuz beş level özel gücü beşte on, e, dörtte sekiz bayağı güçlü.
yüz yirmi level sekiz onda dört.
Onda dört özel gücü var.
yüz yirmi level Aa, Balkabağı yüz, yüz yirmi altı level Noel Baba onda beş.
Ve yüz yirmi altı level. Onda beş gerçekten.
Ben orman büyücüsem orman büyücüsü yüz yirmi onda dört.
Evet, ondan yüz yirmi onda dört.
Ve hadi.
F dalgası.
Haydi bismillah.
Bismillah. Birinci sırada da T beşte o da varmış. T beş bayağı güçlüdür ya.
O da reis. O da reis.
Demek ki T beş güçlüymüş çünkü en iyilerden o da. Değil mi?
Adam eskiden birinciydi.
Ya levelli olsaydı şeyler belki daha rahat alırdık.
Çok etkilemiyor.
Neydi onların?
Savunmalar yok olmasın yeter. Uf, robotu da. Immortal özel gücünü kullan Immortal.
Aynen Immortal özel gücüyle rahat alır özel gücü.
Hadi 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 hadi.
Tam ona saldırmıyorlar lan. Bunlar savunmaya saldırıyor.
Tamam bitti. Ya biliyor savunmaya saldırdıklarını.
Hı. Tamam o yüzden güzel.
Immortal'e saldırsınlar.
Niye?
Savunmalar yok olmasın.
Tamam G G. Abi savunmalar gitti abi.
Of tamam bunu alamayız. Kahramanlarla alırız artık.
Acaba kaçıncıya geleceğiz? Benim tahminim üç. Sen?
At adamlar sağ olmasın.
Bence bunda üçe kadar geleceğiz.
Ya, at ah tamam. Oley.
Evet.
Buralardan bir yerden gelir İnşallah.
Ya çok az şey veriyor ya. beş bin dört yüz kırk X P neye gidiyor?
Şuradan gelmesin. Şuradan gelmesin.
Kahramana değil mi?
Tamam. Güzel.
Nereden geldiler?
Güzel. Güzel.
Güzel yerden geldiler ben, bana göre.
Tamam. Burada aşk arısıyla Immortal görer onlara. Mis mis. Bu duvarı kırmaları da biraz uzun sürer.
İnşallah at, at adamların falan mallığı tutmaz. Evet.
Tutmadı.
Tamam tutmaz. Hayır. Evet tamam.
Tutsa bile bir şey fark etmez.
Tamam. Şu ölsün. Çok, çok gıcık oldum.
O şansı da geldi tamam. Bir reis daha geldi.
Abi kahramanımız G G.
Aynen G G.
Hadi. Heh,
Tamam balkabağı da girecek birazdan.
Bal kabağının canı belki daha fazla olsa özel gücünü kullansa yani rahat alacağız.
Heh, tamam. Tamam Noel de geldi. Noel de geldi abi.
Hı.
Oo orman da geldi. Tamam kesin öldüler.
Öldüler. Orman büyücüsü yüz dokuz level.
Orman mı? Hadi onu yok etme. Onu yok etme.
Onu yok ettik onu.
Onu yok etme.
Ondan ne olacak?
Hayır abi. Onun canına bak.
He, onu... Evet. Yok edemedi.
F ikiyi de geçtik.
E geçemedi. Ne oldu?
Ya geçtik. Biraz beklemen gerekiyor.
Hmm. yirmi beş bin altın kazandık. Ee, bu arada bir videomuz daha yüklenmekte arkadaşlar. Burada Minecraft'ta güzel bir şey yaptık. T N T patlattık. dokuz yüzler, dokuz yüz on sekiz tane. Ninja hemen öldü. Şurada patlayacak, ölecek birazdan.
Ninja'nın canı az ya.
Ninja'nın canı ne kadardı?
Orman büyücüsü şimdi özel gücünü basacak hepsinin.
Bayağı oldu.
Hep fullenecek.
Uf, ne yaptı öyle?
Abi balkabağı özel gücünü bastı.
F dörde mi geldik şimdi?
F üç değil.
Ay, Oo, ben tahminim yanlış, F dörde geldik.
Aynen F dört. İnşallah şuradan gelirler ya.
Ya bombaları sen hazırlamadın değil mi?
Evet.
Of ya. Abi. Bunlar şu dişi şeytan çok hızlı galiba.
Çok güzel. Çok güzel iş.
Hızlı.
Ya onların hızlı, hızlı olacağı denk gelmiş olmadı.
Oo tamam, dişi şeytan G G.
Hadi o söz. Aa tamam. G G. G G abi.
Abi F beşe geldik.
Aldık abi aldık. Bence aldık.
Abi F beşi de alalım. F beşi de alalım.
Abi baksana dört kahraman var.
Lütfen F beşi de alalım.
yüz otuz beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi.
dört tane kahraman var. Ve ve balkabağın
Cana balkabağı özel gücünü basacak. Bu da özel gücünü basacak.
Oo, tam istediğim yerden geldiler. Hadi hadi tamam.
Tamam, istediğimiz yerden geldiler. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Hadi be hadi.
yüz yirmi bir level. Şunu, şu tayfayı yok edelim ya.
Hadi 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 hadi.
Hadi özel gücünü kullan.
T-Rex.
Allah'ını seviyorsan. T-Rex kaç level?
Ya altmış.
altmış.
Ya şuradan gelselerdi kesin alırdık.
İyi mi? T-Rex.
Abi T-Rex.
T-Rex boss gibi bir şey ya.
Aynen çıkmıyor oyunda ve aldık.
Aldık Allah'ın izniyle. Aldık.
Aldık abi aldık.
Aldık Allah'ın izniyle.
Aldık. Oo, yenilenmemiş özellik. Tam diş şeytanı duvarı kırar. Sıkıntı yok.
Tam dişi şeytan yüz yirmi bir.
Düşünsene orada at adam olacaktı böyle. Söverdim.
Öyle bir söverdim ki abi.
Tamam tamam.
Tam on ikide. Aha.
Aşk. Aşk alır inşallah.
Abi şu an çok heyecanlıyım. Abi şu an çok heyecanlıyım.
İnşallah aşk alır.
Abi am aman abi öleceksin. Ahmet Aga sözü. Aldık aldık değil mi? Aldık F beşi aldık.
Aldık.
Bitti değil mi bu?
Evet otuz beş kere.
otuz beş kırk altmış üç bin.
Tamam.
Evet.
Şimdi öbür dalgaya da bir bakalım, çıkalım hemen.
Ben, ben korkuyorum.
Niye?
<laughs> Yani F böyleyse arkadaşlar G'deyiz.
O G'deyiz.
K, G, G.
Senin mantığına ben.
Evet.
Sonra diyorlar Türkiye neden yarışmıyor?
Başla.
Aha Berat.
İlk baş kaç level? Ben ilk baş var ya yüz yirmi level gelecekler.
Şimdi bir çıkıyor yüz kırk level.
yüz yirmi beş. Hmm, biz bunu geçemeyiz. Hadi gel bari deneyek var ya. Bir şey olmaz.
Tamam abi deniyor zaten.
Benim ben var ya F ikiye geleceğiz diyorum he. Sen?
G bu.
Hayır hayır G ikiye geliriz diyorum ben.
<laughs>
Ben G ikiye geliriz diyorum. Sen? Of. Immortal'ın özel gücüyle Dracula'nın özel gücü aynı gibi ama millet niye Dracula'yı istiyor ki?
Çünkü Dracula daha güçlü.
He. Hayır, aynı gibi. Ben böyle ikisini de kullanacağım düşünsene. <laughs> Fantezi.
Nerede o gün la?
Fantezi olur be.
Ya bana bir güzel
<laughs> Düşünsene ikisi de böyle özel gücünü aynı anda boss'a kullanacak.
ba bana bir tane daha güzel kahraman çıksa şu Dracula.
Hedef ne istiyorsun sen şu an? Ben kend, ben de Vlad Dracula'yı çok istiyorum. Tamam G G. Oo, G ikiye geldik. Şu an G ikiyi çok merak ediyorum ya. Bunlar yüz yirmi beş levelse
Yok yok yüz otuz beş lira çıkıyor.
yüz otuz level gelecek abi. Senin en güçlü Abi senin en güçlü kahramanın zaten şey yüz yirmi dokuz leveller.
yüz yirmi altı. yüz otuz altı lira. Bak yüz yirmi dokuz geldi.
Oğlum senin en güçlü kahramanın yüz otuz beş level, o şey yüz otuz altı mı en güçlüsü?
yüz otuz altı. Evet ve o da balkaba az önce öldü.
Aha. Şu an en güçlüsü kim? yüz yirmi var. yüz yirmi altı ile şey, bunlara level basmamız lazım acilen.
Noel.
Değil mi?
Aynen.
Tamam lan ben kararımı şu kutsal savaşçı var bende, ben on e, ben ondan kurtulmak istiyorum artık. Çünkü o kadar da güçlü değil, değil mi?
Ee, yani. Ama bu, bunu sana salsınlar, seni alamaz.
Gitsin de olamaz.
Ama G ikiyi sana salsınlar.
G ikiyi bana salsınlar, saniyede alırlar beni. Ben daha on binliyim arkadaşlar.
Ee, işte M S ikiye kadar açık. Ben bunları hiç yapmıyordum da ben de yapmaya başlayayım artık da. Güzel güç bir şey de gelmiyor be.
Ben de eskiden hiç yapmıyordum böyle.
Ama güzel de ödül gelmiyor.
Hiç önemsiz sanıyordum.
O önemsiz zaten bence.
Sonra bir yapmaya başladım. F ikiye, F dörde kadar gel.
Bana göre önemli mi bunlar? Ne yapıyor ki?
Çok hoştur.
Çok hoştu ama ben. Oo tamam, ben benim taktik yine, benim şey yine gitti. G üçe geldik.
G üçe geldik.
Tahminen.
Belki G dört.
Düşünsene ya, kazanıyoruz şimdi böyle. G beşte böyle bug, böyle G dört ile G beşte bug oluyor. Bir levellik kahramanlar falan geliyor. Ama aylan kaybederiz.
Nerede oğlum? Niye?
Duvarı yıkamazlar.
He.
Tamam, biz yine baht.
İnşallah buradan gelirler bir levellik.
Biz yine bahtsız prolar. <laughs> Şu kaç level? Ee, büyük olan.
sekiz.
Evet, büyük top sekiz, küçük beş. Değil mi?
Aynen.
altı mı?
beş.
G üçe geldik. G üçü çok merak ediyorum harbiden.
yüz otuz üç leveller.
Of. G G. Evet, biz bunu da geçmeye çalışacağız arkadaşlar.
Belki geçeriz.
Belki bir kabak olsaydı keşke.
Kabak olsaydı geçerdik var ya. Oo abi ama hepsi daldı. Hepsi daldı. Hepsi daldı.
Abi alma ihtimalimiz var.
Hadi hadi. Cici.
G G G tayfa he. Evet.
Sen nasıl bir malsın ya?
Dans dans dans. Evet, canlı yayında kopuyoruz. <laughs> Kaç dakika oldu videomuz Göktuğ?
on.
Düşünsene video çekmiyoruz öyle. <laughs> Fail üstüne fail, ben küfür ederdim lan. Aldık mı?
Evet. G dört.
G dört. G dört.
İnşallah şuradan gelir.
G dörtte G G olacağım, bunu biliyorsun değil mi?
İnşallah gelir. Evet.
Kaç level kaç level Göktuğ?
yüz otuz yedi.
Çok çok değişik bir yerden.
Yuh. Hayvan.
Tamam, G beş o zaman bir yüz kırk level var abi.
Hayvan. Hayvanlar.
Eğer geçersek özel güçle geçebiliriz aslında.
Hayvanoğlu hayvanlar.
Bunun özel gücü alt.
Hayvanoğlu hayvanlar.
Ölme ölme abi, özel gücünü kullan.
Allah tuttun altın etsin abla.
Abi özel gücünü kullanamadı ya. G G beyler. Ama güzel oldu, öğrendik bari ne geldiğini, ona göre savunmamızı yaparız.
Ya kahraman tuzak koysaydım alırdık var ya.
Oraya. Abi ya bir keşke şey kalsaydı Immortal, belki alırdık özel gücüyle ya.
Abi hadi bırak. Boşver, D P aldık boşver.
Hmm.
Ona da şükür.
Kırmıza bakalım. Fark istiyorsan.
Evet, bugün almıştım loncadan. on dört, on üç bin, on üç bin olması lazım.
Hmm.
O on dört bin.
on dört bin kırmızı var.
Ben biriktirip biriktirip Medusa alacağım.
Kırıkla Medusa'yı almayı planlıyoruz. Hadi kutsal savaşçı alalım falan.
Alırım ki.
İstesen on tane alırsın.
Al, alayım.
Ama lan.
Hayır.
<laughs> Zaten yemez. Hadi.
<laughs> Dur.
O bir dakika.
Aynen.
Bir tane orada yapalım mı?
Ya dur. Ben yapacağım.
Yap. Hadi al işte.
Yok Oo. Bana bir kere Orla, Orla kutsal savaşçı çıktı. Ayık ol.
Ee, orada zaten çıkan tek şey o galiba değil mi? Tek kutsal savaşçı çıkıyor benim.
Hayır. Ben ne bileyim abi.
Çünkü bana da orada kutsal savaşçı çıktı. Ezik olduğu için zaten. Şampiyon da çıkar belki.
Ve arkadaşlar burada videomuzu noktalamak istiyorum. Ve F beşi geçtik. Çok mutluyum.
Evet.
Ve
İyi günler, iyi oyunlar.
iyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz.